Eğitim konusunda sözü olanların buluştuğu Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Her hafta sizlerden gelen ve eğitim gündeminin üst sıralarında yer alan konuları tartışmaya açıyor ve çözüm arıyoruz. Bu hafta gündemimizde özel okulların ücretleri ve verdikleri hizmetin kalitesi olacak. Türkiye Özel Okullar Birliği Derneği Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Cem Gülan bizlerle birlikte olacak. Aynı zamanda çocukları için kurduğu anaokulunu büyüten, Türkiye'ye yayan yakın bir isim, yakından tanıdığınız bir isim Neşe Erberk de bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Ve her zaman olduğu gibi eğitim uzmanımız Talip Emiroğlu da bizlerle birlikte. Sizler de programımıza soru ve görüşlerinizle katkıda bulunabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz eğitimplatformu@skyturk.tv. Evet hocam, ben devlet okulunda okumuş, çoğunluğun gibi aynı kaderi paylaşmış birisiyim. Ama benim kızım özel bir eğitim kurumunda eğitim görüyor. Ve ben şunu düşünüyorum onun eğitim hayatını izledikçe. Çok şanslı olduğunu görüyorum bir kere. Çünkü akademik eğitimin yanı sıra bir dünya vatandaşı yetiştirildiğini fark ediyorum ve diyorum ki keşke memleketimin bütün insanları, bütün çocukları böyle bir eğitim alabilme olanağına sahip olsa. Ama bir taraftan da toplumda özel okullara karşı bir ön yargı var. Ben hiç lafı dolandırmak istemiyorum ve net soruyorum. Özel okullar aldıkları ücreti hak ediyorlar mı?
Şimdi özel okullar aldıkları ücreti hak etmeseler şayet, o zaman insanlar bu özel okullara rağbet etmezler ve özel okullarda iflas eder.
Hı hı.
Özel okul olmaz. Demek ki halen özel okullara giden her sene bu sayılar da artmaktadır. Bugün bu yıl 400 binin üstünde zannediyorum bu rakam.
420 bin.
420 bin Cem Bey daha iyi. 420 bin bu yıl. Ondan önceki seneler 360 bin filandı. Demek ki her yılda artıyor özel okula öğrencisini veren ailelerin sayısı. Demek ki özel okullar bu aldıkları ücretin bedelini ödeyebiliyorlar ki pastası büyüyor.
Hı hı.
Bunu aksi olsa bunun aldıkları ücretin bedelini ödeyemeseler, karşılığını veremeseler şayet o zaman özel okullar iflas eder, yok olmaz ve rağbet görmez. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Siz diyorsunuz ki bütün Türkiye'deki öğrencilerin hepsi özel okul kalitesine, imkanına sahip olsa, bu hepimizin gönlünden geçen bir dilektir ama maalesef mümkün değil. Bunun çok nedenleri var. İşte ülkemizde nüfus artışının %2'lerde halen, yani bu da dünya gerçekleriyle çok uyuşmuyor. İşte bu nüfus artışı bir taraftan, bunun okullaşma gerekiyor buna. Ülkenin ekonomisi belli, sınırlı ekonomisi. İşte bu okullaşma çabaları bu nüfus artışını ancak karşılayabiliyor ya da biraz da eksik de kalıyor. İşte bu arada eğitimde kaliteye geçemiyor ülke.
Genel o anlamda mı demek istiyorsunuz?
Tabii okullaşma süreci içerisinde çabalarken biz eğitimde kaliteyi teğet geçiyoruz. İşte Türkiye'de bunu hangi okullar dolduruyor daha çok? Mutlaka devlet okulunun içerisinde kaliteli eğitim veren okullar da var. Ama biz genelleme yapacak olursak bu yetersiz. Türkiye'de bu kaliteli eğitimi bana göre özel okullar vermektedir. Özel okulların en kötüsü bile devlet okullarının ortalamasının çok üstündedir kalite açısından. Şimdi aynı soruyu Cem Bey'e soralım. Cem Bey Özel Okullar Birliği Başkanı. Sizce Cem Bey aldığınız parayı hak ediyor musunuz?
Aynen ben de size katılıyorum. Yani özel okullar aldıkları parayı hak etmeseler, karşılığını veremeseler bu piyasanın kuralıdır. Arz talep dengesi içinde yavaş yavaş yok olmaya doğru giderler. Muhakkak ki özel okulların hepsi, yani bugün 3000'in üzerinde özel okul var. Aldığının birebir karşılığını veriyor mudur dersek vardır içlerinde beceremeyenler. Onlar da zaten piyasada yenileniyorlar hepimizin bildiği gibi.
El değiştiriyorlar.
El değiştiriyorlar. Yerlerine bu işi daha iyi yapan insanlar geliyor. Ama çıktılara bakarsak, şimdi tabii ki ben Özel Okullar Derneği Başkanı olarak özel okulları savunmak durumunda olduğumu düşünebilir insanlar ama göstergelere baktığımız zaman korkunç farklar var. Yani geçen seneki mesela SBS'deki okul ortalamalarına, okulların sınavlarındaki ortalamalara baktığımız zaman ilk 500 okulun içinde neredeyse 2 tane veya 3 tane devlet okulu var. Bütün birincilikleri özel okullar paylaşmış. 52 tane birincinin 45 tanesi özel okullardan çıkmış. Bu öğretime dayalı bir şey. Öğretim açısından göstergesi. Üniversite sınavlarına baktığımız zaman özel okullar çalışıyor, didiniyor. En iyi öğrencilerini Anadolu liselerine ve fen liselerine kaptırıyorlar. Buna rağmen yine üniversite başarısına bakıyorsunuz. Özel okullar yine Anadolu liselerini ve fen liselerini geçmişler. Spordaki, sanattaki, dildeki başarılara baktığımız zaman, öğrenciye kattıklarına baktığımız zaman ben hiçbir zaman veliye kızmam. Ben de bir veliyim, ben de çocuğumu parayla okutuyorum. Ben de eleştiriyorum. Eleştirilmek kadar doğal bir şey olmaz. Eleştiri bizi ileriye götürür ancak.
Evet.
Ama özel okullar şu an aldıklarını kaliteleriyle, binalarıyla, yarattıkları eğitim atmosferiyle, çalıştırdıkları öğretmenlerle, uyguladıkları programlarla, verdikleri yabancı dille, teknolojiyle, teknolojinin en son özellikleriyle Sanıyorum bu soruyu velilere çocukları okulda okurken değil, okuldan mezun olduktan 3-4 sene sonra hayata atıldıklarında sormak lazım. Eski velilere döndüğümüz zaman onlar okullarının çocuklarına çok şey kattıklarını göreceklerdir ve bunu daha rahat dile getireceklerdir.
Evet.
İçleri yanarken bu soruya cevap vermek pek kolay değil. Ben de hak veriyorum çünkü aynı şeyleri yaşıyorum. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Aynı şeyi bir de Neşe Hanım'a soralım.
Evet.
Neşe Hanım hem özel okul velisi hem de anaokulları var kendisinin.
Evet, hem de özel okulum var. Evet.
Bir taraftan da masanın iki tarafında, değil mi?
Evet. Evet.
Siz aldığınız parayı hak ediyor musunuz?
Bir de şöyle hadi ve alıyorum.
Verdiğiniz paranın karşılığını alıyor musunuz?
Çok güzel aslında, güzel bir durumdayım.
Evet.
Bir de şöyle bir ayrıcalığım da var. Ben ilk öğretimi devlet okulunda okudum. Orta liseyi özel okulda okudum. Dolayısıyla ikisinin de farkını şahsen de yaşadım. En belirgin farklarından bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da ben veriyor muyum karşılığını ve karşılığını alıyor muyum geleceğim. Devlet okullarındaki eğitim öğretimle özel okullardaki eğitim öğretim arasında çok büyük uçurumlar olmasa dahi en büyük fark ve uçurum sosyal aktivitelerde çocukların ilgi ve yeteneklerini keşfedip onları ortaya çıkarma ve devam ettirmede özel okulların destek olup devlet okullarının maalesef bu konuda çok destekçi olmadıkları tarafında bir fark var ve büyük bir eksiklik var. Çünkü ben özellikle anaokullarımda yeteneğin ne kadar önemli olduğunu keşfetme misyonuyla ortaya çıktığım için sonra yetişkin olunca ah keşkeler olmasın diye buna tohum atan bir kurumu. Ben kendi okullarımda aldığım ücretin karşılığını kesinlikle bu şekilde verdiğime inanıyorum. Çünkü biz daha en küçücük yaşlarda klasik bir anlayışın dışında her çocuğun doğuştan olan ilgi ve yeteneğini keşfedip ortaya çıkarma misyonlu bir çalışma yapıyoruz ve dolayısıyla aldığımızın karşılığını veriyoruz. Veli olarak verdiğimin karşılığını alıyor muyum? Güzel bir soru. Göreceli. Bazı konularda evet, bazı konularda hayır. Bu da şöyle oluyor. Çünkü benim çocuklarım da farklı okullarda da okuyor. Bu da güzel. Ben de bir çeşitlilik yaşayabiliyorum. En güzel nokta özel okullarda ciddi bir rekabet var. Bu rekabet de olumluya gitme açısından çok anlamlı oluyor. Çünkü maalesef özel okula devam edebilecek ekonomik gücü olan veli sayısı çok fazla değil. Hatta son 1-2 yılda da bunda da bir düşüş de, ekonomik kriz sebeple bir düşüş de kaydedildiği için öğrenci sayısı azaldığı için özel okullarda ciddi rekabet kızıştı ve kendilerine daha iyiye Yönlendirme savaşı başladı.
Ekonomik kriz nedeniyle evet.
Çünkü başka türlü niye tercih edilsinler ki? Velinin tercih etmesinin en büyük sebebi hangi okulda çok daha teknik imkanlar var ya da bazı veliler ki burada ben o veli grubunu sevmediğimi söylemek zorundayım.
Evet.
SBS odaklı. Hangi okul SBS'de daha büyük bir başarı sağlıyor ki ben bunu onaylamıyorum. Çünkü bence sınıfın
Size soruyorlar mı anaokulların, sizin anaokullarınıza kayıt bize çünkü diğer özel okullara var böyle bir şey. Anaokula kayıt yapılırken okulun SBS başarısını soruyorlar. Yani 8-9 sene sonraki olayı.
çok üzücü, çok üzücü. Ben bu tuzaklara Allah'tan düşmüyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten benim için önemli olan çocukların mutlu bir gelecek yaşamaları ve bunun için de tohumların doğru atılması. Ben her ne kadar çok başarılı bir öğrenciysem de hayattaki başarımın sınıftaki başarım olmadığını çok iyi biliyorum. Bunu öğrendim. Sınıf birincisi hayatta birinci olmuyor. Sizin kendi ilgi ve yeteneklerinizle ve ona verilen destekle hayatta kendinizi gösterebiliyorsunuz ya da gösteremiyorsunuz. Dolayısıyla ben o veli grubuyla hep çatışma halindeyim ve o veli grubundan da olmamak için özen gösteriyorum. Ama tekrar altını çizmek istiyorum. Özel okulların en önemli misyonu eğitim öğretim kadar çocuklara sosyal çevre edindirme, yeteneklerini ve ilgi alanlarını ortaya çıkarıp onları devam ettirebilme, sporda, sanatta, müzikte, birçok konuda çocuklara ayrıca destek verebilme. Mesela ben şimdi kızlarımda bunu gözlemliyorum. Okullar arası spor yarışmaları var. Okullar arası resim yarışmaları var. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü çocukları çok olumlu motive ediyorlar. Devlet okulları çok üzücü bir şekilde bu kadar destek olamıyorlar. Herhalde ellerindeki imkansızlıktan ya da yanlış kullanılmasından, belki de vizyonlarının olmamasından. En üzücü kısım bence vizyonlarının olmamasından.
Bir de şu var. Mesela Türkiye'de özel okullar sorgulanır hep. Biz şu kadar ücret veriyoruz. İşte bunun karşılığında şunu alıyoruz ya da alamıyoruz gibi sürekli sorgulanan özel okullar olur. Oysa devlet okulları hiç sorgulanmaz. Devlet okullarının ücretsiz olduğunu söylemek mümkün değildir. Yani vergi alan bir devlet bu insanlardan, hepimiz devlete vergi veriyoruz eğitim hizmetlerini götürsün diye. Bunun devletin eğitim hizmetlerini ücretsiz yaptığını söylemek mümkün müdür? Bizim vergilerle yapıyor çünkü bu işi. Vergi almaktan ne zaman vazgeçerse devlet, ben vergi almıyorum ve eğitim hizmetini veriyorum derse, o zaman devlet okullarının ücretsiz olduğunu söylemek mümkün olabilir. Özel okulların belki iki kere ücret alıyor denebilir özel okullar. Çünkü özel okula gelen veliler eğitim ücretini devlete vergi olarak ödemişlerdir. Oradan o hizmeti almıyorlar. İkinci bir ücret ödeyerek özel okuldan
Doğru.
Evet.
hizmet alıyorlar. Bunu da biraz sonra Cem Bey'e soracağım ama ona geçmeden önce bir şey daha söylemek isterim. Özel okulların başarı ruhunu şuradan bakmak lazım. Başarılı olması gerektiği ruhunu ya da bunun kanıtlandığı nokta şudur. Bunun altında bir ticari oluşum vardır.
Friedman'ın bir dörtlemesi vardır. Ticareti kaliteyle ücret dörtlemesi yapar. Yani benim kendi malınızla başkasına bir şey almak, başkasının malıyla kendinize bir şey almak, kendi malınızla kendinize, paranızla kendinize, başkasının parasıyla başkasına almak gibi. Mesela şöyle, Cem Bey bana diyor ki, Talip Bey diyor, al şu parayı bana bir elbise al gel diyor. Şimdi bu parasını kendisi kendine bir elbise al diyor mesela. Cem Bey'in parasıyla ben kendime bir elbise alacağım. Şimdi ne yaparım ben burada? Parayı Cem Bey verdiği için elbisenin fiyatına miyatına bakmam, kalitesine bakarım. Gider en pahalı, en kaliteli kendime alırım. Şimdi Cem Bey bana dese ki, Talip Bey kendi paranla bana bir elbise al dese. Yani ben kendi paramla Cem Bey'e bir elbise alacağım. Ne yapacağım? Gider en ucuzunu alırım. Kalitesine malitesine bakmam. Nasıl elbiseye oynayacak diye.
Aşk olsun Talip Bey.
<laughs> Ama şimdi bu örnektir. Biraz daha pahalısını alırım
Doğru, doğru.
Bencillik girer.
tabii size.
Doğru.
<laughs>
Şimdi bir de şu var. Talip Bey dese kendi paranla kendine elbise al. Ben bu sefer ne yaparım? En ücreti en uygun elbiseyi, en ve en kaliteli elbiseyi seçerim.
Evet.
Doğru bu. Özel okulların ruhu budur.
Doğru.
Kendi parasıyla kendisine bir şey almak.
Evet.
Şimdi bir de şu var. Başkasının parasıyla başkasına bir şey almak. Yani başkasının parasıyla başkasına elbise almak gibi bir şey. Şimdi devlet okulları da budur.
Evet. Evet.
Yani buradaki yönetim şekline bakın. Bu nedenle özel okullar zaten kendilerini sorguluyorlar. Yaşamak için, var olmak için zaten kendilerini sorguluyorlar.
Evet.
Sizin okullarınızda o kadar ölçüm var. Eğitim doğru mu gidiyor? Eğitimde yeterli miyiz? Ekonomik yapısı doğru mu? Her açıdan var olabilmek için sorgulanıyor ve uygun ücretlerle kaliteli bir eğitim amaçlanıyor.
Evet.
Şimdi acaba biz devlet okullarını sorguluyoruz mu? Özel okullar dedik eğer iyi olmazsa iflas eder, yok olur ya da el değiştirir dedi Cem Bey. Devlet okullarında o kadar iyi gitmeyen sınav sonuçlarına bakın. Yerlerde sürünen okul.